Merhabalar, ben Ahmet Emir Şahin. Tam adı Uzay Amaçlı Otonom Sismik Araştırma Sualtı Aracı Geliştirmesi Projesi'nde ekip üyelerinden biriyim. Teknofest iki bin yirmi dört İnsansız Sualtı Sistemleri İleri Kategori Yarışması için hazırlanıyoruz. Takımımız iki bin yirmi üç Ağustos ayında kuruldu. on sekiz kişiden oluşuyoruz. Sualtı ortamına uygun otonom bir sualtı aracı tasarladık. Tasarım başta olmak üzere elektronik ve yazılım alanlarında çok özgün bir yol izledik. Şu anda bir prototip ama ürettiğimiz araç yüz metre derinlikteki basınca dayanabiliyor. Projemiz savunma sanayi tarafından ilgiyle karşılandı. Ama buna ek olarak ülkemizin en büyük problemlerinden biri olan deprem felaketine sebep olan sualtı fay hatlarının tespit edilip detaylı araştırılmasına da destek olacağına inanıyoruz. Projemize en çok kısa adı ATAK olan Atılım Üniversitesi öğrencileri araştırma kariyeri destek programından maddi destek sağlandı. ATAK dışında Aselsan, Alpagu Savunma ve Baybora Makine gibi savunma sanayi firmalarından destek aldık. Çalışmamız sırasında Atılım Üniversitesi laboratuvarları ve Ön Kuluçka Merkezi'ni kullandık. Üniversitemizin teknikerlerine ve teknik personellerine de teşekkür etmek istiyorum. Projemizi M T A Deniz Araştırmaları Daire Başkanlığı'na sunduk. Makalesini yayınlamayı hedefliyoruz. Ayrıca Teknofest yarışmasında final aşaması için sonuçları bekliyoruz. Aracımızın üretimini Mayıs ayında başladık. Tabi araya bazen finaller ve vizeler girdi. Ara verdiğimiz dönemler oldu. Üretimi tam anlamıyla Temmuz'un son haftasında bitirebildik. Şu anda tasarladığımız devreleri birleştirip yazılım gömme aşamasındayız. Bu projenin mekanik, elektronik ve yazılım gibi birçok mühendislik dalında çalışma fırsatı yaratacağını, Teknofest'in network alanında bizlere harika bir deneyim ortamı sunacağını düşündük. Şu anda ön eleme, teknik yeterlilik ve kritik rapor aşamasını başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Bildiğimiz kadarıyla temel kategoride iki yüz altmış beş, ileri kategoride yüz kırk dört takım yarışıyor. Finale her kategoriden yirmi takım katılıyor. Biz de bu yirmi ekibin arasında olmayı hedefliyoruz. Bu projenin mekanik, elektronik ve yazılım gibi birçok disiplini bir arada barındırması nedeniyle inanılmaz bir deneyim kazandık. Zaten en büyük amacımız bir proje geliştirirken kendimize geliştirmekti. Bu anlamda amacımıza ulaştık. Kariyerimiz açısından bu projenin ileride birçok girişimin kapısını aralayacağını düşünüyoruz. Seneye de zaten sualtı aracının yanı sıra iki farklı proje için ekiplerimizi kurduk. Ve yine iddialı bir şekilde gelecek yıl için hazırlanıyoruz.